Söylediğimiz şey eğer karşımızdakine faydalıysa bunu söyleyelim. Biriyle karşılaşıyoruz mesela ve hemen çok mu zayıflamışsın, biraz kilo mu almışsın diyebiliyoruz. Peki bu yaklaşımımız neyi değiştiriyor? Bunları iyi niyetle söylüyoruz ama iyi niyet her zaman iyi bir etki bırakmayabiliyor. Karşımızdaki insan bizden önce bu tarz ifadeleri defalarca duymuştur zaten. Bundan dolayı birine bir şey söylemeden önce, özellikle de dış görünüşüyle alakalıysa kendimize bunu neden söylüyorum? Karşımdakine iyi gelecek mi? Bu söylediğim onu güçlendirecek mi diye soralım. Aksi halde sadece gözlemlerimizi ve yargılarımızı karşıya aktarmış oluyoruz. Hazreti Ali'ye atfedilen bir sözde konuşmadan önce 3 kez düşün. Doğru mu, faydalı mı, gerekli mi denilmiştir. Dolayısıyla sözlerimizi bu düstura göre seçmek işlevsel olacaktır. Bunu sağlamaksa insanların kilosunu ya da dış görünüşünü görerek değil, gerçekten nasıl olduklarını görmeye çalışarak mümkündür. İçten bir nasılsın, bugün kendini nasıl hissediyorsun demek, nasıl göründüğüyle ilgili yorumumuzdan çok daha iyileştirici bir etki bırakacaktır.